Gel yarim ol, sevdalım ol.
Hercai, Dilberim, Ateşteyim, Cici Kız ve daha onlarcası. O şarkılarıyla doksanlı ve iki binli yıllara damga vurmuş özel bir adam. Herkes unutulup giderken o gündemde kalmayı başarmış usta bir müzisyen.
Bilmem ama ateşteyim ben ateşte. Gitsem gidemem kalsam.
Yıllar geçse de kalitesinden hiç ödün vermedi. Şarkılarının aksine o hiç değişmedi.
Artık devir değişti. E tabi çelik de değişti.
Tam adıyla Çelik Erişçi on iki Mayıs bin dokuz yüz altmış altı tarihinde İstanbul'da doğdu. Anne tarafı Sinoplu, baba tarafı Arnavut kökenliydi. Terzi olan babası işlerin kötü gitmesiyle fabrikada çalışmaya başladı. Çalıştığı Arçelik firmasına sıkı sıkıya bağlı olan baba, oğlu doğunca adını Arçelik'in hatırına Çelik koydu. İlkokuldan sonra Pendik Lisesi'ne devam etti. Liseden sonra Anadolu Üniversitesi Maliye Bölümünü kazansa da okulunu yarım bıraktı. Aklı müzikte olan Çelik, İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musiki bölümüne kaydoldu. Ardından aynı okulda yüksek lisans yaptı. Hem çalıyor hem de söylüyordu. Bu yeteneği kısa zamanda fark edildi ve Maksim Gazinosu'nda Müjdat Gezen, Cenk Koray ve Ayşen Gruda gibi isimlerle birlikte çalıştı. bin dokuz yüz doksan bir yılında üniversite arkadaşlarıyla birlikte İzel, Çelik ve Ercan grubunu kurdular. Şarkılar yazmaya okul kantininde başlamışlar ve kendilerine çok inanmışlardı. Albüm yapmak için can atan bu muhteşem üçlü ilk albümlerini Özledim ismiyle çıkardı. Ancak klip çekip konserler verseler de bekledikleri ilgiyi göremediler. Tüm bunların üzerine Ajda Pekkan'ın turnesine çıktılar. Bir ay sonra turneden döndüklerinde Türkiye'de şöhrete kavuştular. Bu turne onların dönüm noktası oldu.
Baktım ki kaçtı, geçmişler olsun.
Bu patlamanın ardından yoluna tek başına devam etmek istedi Çelik. Grup resmen dağılma aşamasındaydı. Grubun diğer üyelerinden ünlü şarkıcı İzel, Armağan Çağlayan'ın programına konuk olduğunda grubun dağılma hikayesini şöyle anlattı. Birinci albümü yaptık ve çok sevildi. İki sene sonra ikinci albümü yapmaya karar verdik. Çelik'in albümlere kendisinden katmak istedikleri vardı. Ama üçlü olduğumuz için bu zor oluyordu. Toplantıda Çelik bir anda bir sürü şarkı yapıyorum ama iki üç şarkıdan fazla koyamıyorum. Bu yüzden ayrılmak istiyorum dedi. Biz de saygı duyduk. Bence iyi ki de ayrıldı. Çünkü ayrılmasaydı Ateşteyim, Hercai, Kızımız Olacaktı gibi hit şarkılar olamayacaktı. Meğer üst üste tuttuğu o kadar hitler varmış ki tek başına daha başarılı oldu. Hepimiz için geçerli bu aslında. Ercan için de öyle. O sayede teker teker kendimizi gösterebildik.
Ara ara belki de bulursun.
Çelik bin dokuz yüz doksan dört yılında Ateşteyim isimli ilk albümünü çıkardı. on bir parçanın yer aldığı bu albüm Çelik için bir dönüm noktası oldu. Albümün satış rakamları Çelik'in ne kadar doğru karar verdiğini gösterdi. doksan beş yılında Benimle Kal adlı albümü çıkaran Çelik bu çalışmasıyla da beğeni topladı. Albümlerinde söz ve müziği kendisi yazıyordu. Hercai adlı parçası Kral T V Müzik Ödülleri'nde en iyi beste ödülüne layık görüldü. bin dokuz yüz doksan altıda Yaman Sevda isimli albümünde rock müziği andıran çalışmalar yaptı. Bu albümde birbirinden önemli şarkıcılar Çelik'e eşlik etti. Sonrasında Sevdan, Gözümün Bebeği, Sevgilerimle, Onu Düşünürken, Unutamam gibi albümler çıkardı. iki binli yıllarda da müzik çalışmalarına devam eden sanatçı sekizinci Yol, Affet, Gariban, Kod Adı Aşk, Kalp Gözü, Milat ve Best of Çelik gibi albümleri piyasaya sürdü. iki bin iki yılında Müjdat Gezen'in Efendi Şov için hazırladığı Cabaret Three Papers'ta Müjdat Gezen, İlhan Daner, Nükhet Duru ve Ayşen Gruda gibi birbirinden önemli isimlerle birlikte sahneye çıktı. iki bin dört yılında Yumuşakçalar ve Diplomasi isimli bir kitap çıkardı. Yeni Çağ gazetesinde köşe yazıları yazdı. Geçtiğimiz yıllarda Beyaz Şov'da Çelik, İzel ve Ercan bir araya geldi. İzel, grubun büyüsünün bozulacağına inandığı için üçlü olarak albüm çıkarmayı istemiyordu. Bunu da programdan önce Ercan ve Çelik'e iletmişti. Ancak yayında albüm konusu açılınca yaşananlar eski dostları birbirine düşürdü. Programdan sonra röportaj veren Çelik, İzel'i suçlayarak ondan bir cacık olmaz dedi. Çelik daha da ileriye giderek İzel'in verdiği sözleri tutmadığını öne sürdü. Bunun üzerine İzel, oğlunun hatırına mahkemeye vermiyorum ama beni diline dolama demişti. İkili arasındaki polemik tatlıya bağlansa da bir gün telefonlarına cevap alamayan Çelik, İzel'e uzun bir mesaj gönderdi. Mesajda yazanlar İzel'i çok üzmüştü ve cevaben otuz küsür yıldır bunları nasıl içinde tuttun demişti. Ardından ikili yeniden küstü. bin dokuz yüz doksanlarda Türk popunda yeni bir çığır açan bu üçlünün yeniden bir araya gelip albüm ve konser yapmasını büyüsü bozulur diye istememişti İzel. Bir bakıma dediği gibi de oldu sanki. otuz bir yıl sonra yeniden bir araya gelen İzel Çelik Ercan üçlüsüne her zamanki gibi ilgi çok büyüktü. Ancak üçlünün Fethiye'deki konserinde talihsiz bir olay yaşandı. İzel konserin sonlarına doğru fenalaşarak sahnede baygınlık geçirdi. elli üç yaşındaki sanatçının yardımına yılların eskitemediği dostları Ercan ve Çelik koştu. Hayranlarını korkutan İzel yaptığı açıklamada tansiyon ve şekeri düştüğü için baygınlık geçirdiğini ve sağlık durumunun iyi olduğunu söylemişti. Grubun üyelerinden Çelik yıllar sonra grup hakkında itiraf dolu bir açıklamada da bulundu. Habertürk'e röportaj veren ünlü isim İzel Çelik Ercan neden M F Ö gibi uzun soluklu olamadı sorusuna şu yanıtı verdi. Ercan'a da bu soruyu sormuşlardı. O da grubun dağılması çocukça.
Çevrenin yanlış yönlendirmesinden dolayı oldu. Hala mantıklı bir sebep bulamıyoruz demişti. Ben de bu yorum altına imzamı atarım. Çok genç ve tecrübesizdik. O zamanlar ülkede menajerlik kavramı yoktu. Keşke hiç ayrılmasaydık. Hayatımdaki en değerli dostlarımdır. Biz çok erken yaşta şöhret olduk. Başlangıçtaki dönemimiz için söylüyorum. Şöhretin altında ezildik. Ama iyi tarafından bakarsak Ercan'ı Ercan, beni Çelik, İzel'i de İzel yaptı.
Görmelisin artık seni sevdiğimi bilmelisin.
Özel yaşamına değinecek olursak ünlü sanatçı iki kez evlendi. İkinci evliliğini eski mankenlerden Buket Saygı'yla yaptı. Ancak bu evlilik kısa sürdü. Bu evlilikten Atilla Ata adında bir oğlu oldu. Ünlü çift evlenmeden önce bazı sansasyonel olaylar yaşadı. iki bin yılında başrollerini Kadir İnanır ve güzellik kraliçesi Buket Saygın'la oynadığı Derman Bey isimli bir dizi çekiliyordu. Kuşadası'nda devam eden dizi seti için oyuncular bir otelde konaklıyordu. Dönemin ünlü mankeni Buket Saygı, Çelik'le uzun süreli bir ilişki yürütüyordu. Buket Saygı, turnede olan Çelik'e rol arkadaşı Kadir İnanır tarafından rahatsız edildiğini anlatmıştı. Hemen Kuşadası'na giden Çelik, aynı otelde kendisine bir oda tuttu. Sabah kız arkadaşıyla lobide buluşan Çelik, Buket'in telefonuna Kadir İnanır tarafından yeni bir mesaj gönderildiğini gördü. Ve şu mesajla Kadir İnanır'a cevap verdi. Onurlu insanları rahatsız etme. Bu çağrıya Kadir İnanır tarafından bir cevap gelmeyince Çelik İstanbul'a döndü. Ancak iki üç gün sonra gece saat sıfır üçte kendisine ve kız arkadaşına hakaret eden mesajlar aldığını iddia etti. Ardından ona şöyle dedi. Ben Çelik, bu onursuzluktur. Bu gece otelde kaldım. Şu anda lobiye iniyorum. Aşağıda sizi bekliyorum. Bu olaylardan sonra Çelik, Buket Saygı'yla bir basın toplantısı düzenledi ve olanı biteni basın mensuplarına anlattı. Yıllar sonra Posta Gazetesi'nden Alev Gürsoy Cimine röportaj veren Çelik konuyla ilgili şunları söyledi. Biten giden olaylar hakkında konuşulmaz ama toplumsal sorumluluk gereği şunu da söylemezsem olmaz. Kadir İnanır bir kadını taciz eden, bu adi suçtan hüküm giyen ve hapis cezası almış biridir. Hapis cezası bir daha yapmamak şartıyla para cezasına çevrildi. Ben aldığım sorumlulukla gerekeni yaptım. Bir daha yapmamasını sağladım. Başkalarının zarar görmesini engellemiş oldum. Toplum buna destek verir mi vermez mi umurumda değil. Yüz kere olsa yine aynısını yaparım. Usta müzisyen başka bir evlilik yapmadı. Bunun sebebini ise Hürriyet'e verdiği röportajda şöyle anlatmıştı. Aslında ben evlenmeyi düşünüyorum. Ama benimle evlenmeyi kim düşünür onu bulmak lazım. Nasıl dayanacaklarını bilmiyorum. Ben iki evlilik yaptım. Birinden oğlum var. on üç yaşında oldu. Onunla evde otururken bir kız arkadaşım arıyor. Akşam sinemaya gidelim diyor. Çocuk aynı anda baba ne olur oyun oynayalım diyor. Haliyle sinemaya gidemiyorsun. Çocuğun gönlü oluyor ama diğerinin gönlü olmuyor. Arada kalıyorsun. Bunun genele yayıldığını düşün. Ünlü şarkıcı geçtiğimiz senelerde çıplak pozlar da vermişti. Özge Tezcan'a verdiği röportajda bunun sebebini ise şu sözlerle açıkladı. Tepki ilgi demek. Onların ilgisine sunuyoruz. O ilgiyi yoğun bir şekilde alıyoruz. Twitter'da aralıksız on gün boyunca konuşuluyor.
Ardından bir ay boyunca konu devam ediyor. Arkasından da röportajlar geliyor. Planlı bir iş yani. Onun kaç gün konuşulacağı, sürecin nasıl idare edileceği hepsi planlı. Üstüne de iki şarkı çıkıyor ve bunlar yan yana gelen tanıtımlar oluyor. Hepsi hesaplanmış bir tanıtım. Aslında hep aynı şey. Ana hatlarda değişen hiçbir şey yok. Ben bu ülkede bir şeyler söylemeye çalışıyorum. Mesela geçmişte Atatürk şarkısını söylemek gibi bir şey. Gazeteci soruyorsa neden diye bu amaca ulaştığınızı gösterir. Çelik Atatürk şarkısıyla başlamış, çıplak fotoğraf çekinmiş, kadın kılığına girmiş ve kadına uygulanan şiddete büyük dikkat çekmek istemişti. Ünlü şarkıcı neden kadın kılığına girdiğini ise şu sözleriyle anlatmıştı. Bu kılığa şizoid müzikal oyunu için girdim. Kadın kılığına girmemdeki sebep sadece oyun için değildi tabii ki de. Ben Özge Canlar ölsün istemiyorum. Buna dikkat çekmek istedim. Az önce dediğim gibi kadına karşı şiddete dikkat çekmek istedim. Sen onu anlarsın ya da anlamazsın. Zorlamalarla değil. Ama haberini veririm. Bir şeylere dikkat çekmek için elbette. Kadın kılığına girmek benim için çok zordu.
Ben yoluma yeminler etsen bir kez daha.
Şarkıcı Çelik mesleğinin zirvesindeydi o dönemlerde. Yaptığı şarkılar milyonlara ulaşıyordu. Atatürk'e olan sevgisini, bağlılığını şarkılarına da yansıtıyordu. iki binli yılların başında bir anda her şey ters düz oldu. Hakkında tarikatçı olduğu iddiaları ortaya atıldı. Çelik'in dost tarikatı mensubu olduğu öne sürüldü. Ardından şarkı sözlerinin ve bestelerinin çalıntı olduğu iddiası geldi. Son olaraksa iki bin dokuz yılında firari FETÖ'cü Savcı Zekeriya Öz'ün hedefi oldu ve emekli binbaşı İhsan Güven öldürülmüş, Çelik ise yaşıyordu. Bu durum Savcı Öz'e göre manidardı. Çelik Erişçi şüpheliydi. Ünlü isim yıllar süren suskunluğunu T R T Radyo Haber'de yayınlanan gazeteciler Erdal Kılınç ve Toygun Atilla'nın hazırladığı Türkiye'nin Davası programında bozdu. Sistematik algı operasyonlarıyla adeta linç edildiğini söyleyen Çelik Erişçi'nin ifadeleri Oda T V'de şöyle yer buldu. Ben paramparça edildim medyada. Mesela bir gazete benim ağzımdan ben Atatürkçü değilim diye koca bir manşet atmış. Biz bunun gerçek olmadığını kayıtlarıyla birlikte mahkemeye götürdük. Aslında böyle bir şey söylemediğim kayıtlarda da var. Mahkemeyi kazandık elbette. Buna rağmen bu manşeti atan gazete tekzibi yayınlamadı. Yani sistem kendinizi savunamaz hale getiriyor. Şöyle düşünün, Ergenekon sonrası operasyonlarda saldırı altında olanlar kendilerini savunabildiler mi sizce? Hedef budur. Karşısındakileri kendini savunamaz hale getirmek. Ben şarkılarımın çalıntı olduğu şeklindeki iddialar da dahil tüm mahkemeleri kazandım. Ama bunu kim biliyor? Asıl problem hukukla ilgili. Mahkemeye gidiyorsun, mahkeme seni haklı buluyor.
Belgelerini çıkartıp ortaya koyuyorsun. Sonra gazeteye gelip bunu yayınla diyorsun. Ama yayınlamıyor. Çünkü orada bir güç meselesi var. Her şey güçlü olanın elinde. Çelik Erişçi on beş Temmuz darbe girişiminin ardından Yenikapı'da yapılan mitinge giderek destek verdiğini söyledi. Ardından şunları söyledi. on beş Temmuz'dan sonra bir şey daha anlaşıldı. Senin devletinin her tarafı ele geçirilmiş. Ele geçirilmediyse de ele geçirilmek için çok büyük hamle yapılmış. Allah'tan devletimiz güçlü bir devlet. Vatandaşıyla, sokakta tankın altına yatanıyla, bütün refleksiyle buna karşı çıktı. Aynı düşünürsün ya da düşünmezsin. Biz Yenikapı'daki mitinge gidip destek verdik. Bu biz devletimizin yanındayız demek. Partinin başında kim var? Şu oluşumun başında kim var? Bunlar ayrı siyasi tartışmalar. Yani birisi yol yapmak istiyor, öbürü yol buradan değil buradan diyor. Bu siyasetle ilgili bir şey. Yani toplum yönetimiyle ilgili bir şey. Devlet söz konusu olduğunda çağrı şu olmalı. Kardeşim, karşımızda bir düşman var. Beraber duruyor muyuz, durmuyor muyuz? Bilinç olarak, vatandaş olarak, çelik olarak her zaman devletimin yanındayım. Çelik Erişçi üzerine atılan tüm iftiralara rağmen pes etmemiş ve tüm bu işlerin içinden alnının akıyla çıkmış önemli bir müzisyen. Girdiği tüm mahkemeleri kazanarak bunu ispat etmiş bir adam. Şimdilerde ellili yaşların tadını çıkaran usta sanatçı hala müzikle iç içe ve çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Yeni tarzı ve görünüşüyle oldukça dikkat çeken bu özel isme huzur ve mutluluk dolu upuzun yıllar diliyoruz. Oğlunun mutluluğu için tüm kadınları hayatından çıkaran, besteleriyle ve sözleriyle pop müziğin efsane isimlerinden olan, tavırları ve duruşuyla yeni meslektaşlarına örnek olup yol gösteren, upuzun saçları, güçlü sesi ve dillerden düşmeyen şarkılarıyla bir Çelik Erişçi geçiyor bu hayattan.